Ağam bu ne hal?
Ceketimi çaldılar, paramı çaldılar. Biz mahvolduk, biz öldük. Abdest alırken vay dinsizler, vay imansızlar!
Ağam! Haklısın ağam. Bu devirde din de iman da para oldu çıktı.
Sen de nereden çıktın lan, ne istiyorsun?
Ağam, ben senin durumunu biliyorum.
Ne varmış durumumda?
İnattan vazgeç ağam. Ver kirazımı, açlıktan nefesiniz kokmaya başlamış.
Biz aç değiliz, ağam bana bakıyor.
Belli, belli, belli. Eğer kirazdan ayrılamıyorsan yanımda sana da münasip bir iş veririm.
Ulan! Sen ne diyorsun lan? Sen kimsin bana iş verecek anlamısın sen? Kekeş Salman!
Ağam!
He? Defol lan bu evden!
Ağam! Kiraz da sende kalsın ağam!
Vallahi seni kuşbaşı doğrarım ulan!
Tamam ağam! Tamam ağam!
Seni namussuz!
Gidiyorum ağam!
Zaten delirmişim ulan!
Tamam ağam! Gidiyorum! Tamam!
Defol lan!
Gidiyorum ağam!
Git bu evden! Bir daha da sakın gelme! İster aç yaşarız, ister tok!
Geberin lan geberin! Kabahat bende, geberin! Ağaymış, kıçımın ağası! Kıyan ağası!
Defol lan, hala konuşuyor!